Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? En yüksek takım gücümüzü koyduk ve bu takım gücümüzle maç yapıyoruz arkadaşlar. En yüksek takım güçlü kadromu niye oluşturdum? Çünkü full icon kadro koyuyorum. Oradan biri çıkıp diyor ki benim takımım daha iyi, takım gücüm beş bin yüz. Player of the Week'in en iyi kadrosunu kuruyorum. Diyorlar ki benim takım gücüm beş bin, beş bin elli. Benim kadrom daha iyi. Arkadaşlar takım gücünün yüksek olması demek o takımın iyi olduğu anlamına gelmez. Takım gücü hiçbir şey ifade etmez. Lütfen bunu bilin yani. Takım gücü en yüksek overall'li oyuncuları kadroya şişirme olarak koyarsın. Bazı düşük overall'li oyuncular yüksek overall'li oyunculardan çok daha iyi oynar. Örnek veriyorum, doksan dokuz Kimi? Bu adam Dost'ta orkestra şefi. doksan yedi Rice bu adamdan iyi oynar. doksan altı Vieira bu adamdan iyi oynar. doksan üç Gilberto Silva bu adamdan iyi oynar. doksan beş Vieira bu adamdan iyi oynar çünkü yok edici bu adamlar. Ya da göbeğe Kaka'yı koydum çünkü overall doksan dokuz olduğu için doksan beş olduğuna bakmayın. Şimdi göbekte Gerrard mı daha iyi, Kaka mı daha iyi? Tartışalım abi. Bahsettiğim olay bu. Ya da doksan yedi Varane. Varane mı daha iyi, Beckenbauer, Campbell mı daha iyi? Bunun bir sürü örneği var. Takım gücü gerçekten her şeyi ifade etmez ama bugün en yüksek takım gücümüzü koyduk. beş bin iki yüz on sekiz. O takım gücüyle övünenlere gelsin. Emin olun benden daha yüksek takım gücü olan insanlar da vardır ama az. Neymar, Rashford, Messi ve arkalarında Ronaldinho. yüz iki, yüz bir, yüz üç ve yüz. Ve göbekte Dosta, göbekte doksan beş overall görünen fakat normal doksan dokuz olan Kaka, Dosta kimi? Yani şu an doksan yedilik bir oyuncuyu koysak göbek olarak emin olun bu takım gücünü vermez. Çünkü bu adamın kendi orijinal gücü alınıyor. Haberiniz olsun. Sol bekte Alphonso Davies doksan yedi, doksan sekizlik Alaba'yı yakalayanlar kesinlikle bundan yüksektir. Ya da sağ bekte Arnold var. Arnold'un doksan dokuzunu yakalayan da kesinlikle bundan iyi çıkarmıştır. Stoperlere baktığımızda doksan dokuz De Ligt en iyisi. doksan sekizlik bir stoper olursa eğer Varane yerine o da bir tık yükseltir. Şu an bu kadroya baktığımızda sadece sağ bek ve sol bekin yerine yüksek overall oyuncu koyulabilir. Yoksa diğerlerine dokunulamaz arkadaşlar. O yüzden de takım gücü genelde beş bin üç yüzü bulmaz diye düşünüyorum. Sizin takım gücünüz kaç? Yorumlara yazın ve yedeklere bakalım abi. doksan dokuz Van Basten, yüz bir Cruyff, doksan dokuz Lewandowski, doksan dokuz Musiala, Ansu Fati, Messi, Haaland. Bu adamların üçü de yüz. Yani zannetmiyorum bundan çok yüksek bir takım gücüne sahip olabileceğinizi. Çünkü oyuncuların hepsi en yüksek olması gereken overall'lerde. Peki benim bu kadro dışında, benim bu kadroda olmayıp da yüz ya da doksan dokuz overall'li oyuncular kimler? Onları da yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Ve bu beş bin iki yüz on sekiz takım gücüyle siz like'ınızı atıp abone olup bildirimleri açtıktan sonra, arkanıza yaslandıktan sonra manyak bir online maça girelim değil mi? Hadi bakalım. Oynat bakalım. Evet arkadaşlar, derecemiz bin üç yüz beş çünkü o Player of the Week takımına hala Open Challenge'da aşinalık basıyorum. Rezalet şu an var ya. <laughs> Ama toparlayacağız, toparlayacağız. Hiç problem yok. bin üç yüzden düşmezsek iyidir.
Ve bağlantı durumu kontrol ediliyor. Güncelle bakalım. Gönder bize. Rakip gönder. Hocamız kimdi burada arkadaşlar? Roman. Uzun zaman sonra da Roman'la oynuyoruz. Hadi bakalım. Ve güncelleniyor. Rakibimiz geliyor. Bakalım abi rakibimiz kimmiş? Saylovic bin yüz otuz dört Bayer Leverkusen almış. Bakalım, aşağı bakmayın lütfen. Bir Varan aşağı baktı. Varan'ın yerine oynatacak kimse yok. Kanka kusura bakma. Bakalım Leva ve Musiala'dan da vazgeçmiş olduk. Tamam. Varan'ın yerini kapatırız inşallah. Diğerleri aşağı bakmamış. Rakibi kadrosuna bakalım. Vay, ortaya karışık bir kadro. Oha, her şey var. Taşınmış oyuncu var. Pliotik var. Normal oyuncu var. Legend var. İkon var. Adam ortaya karışık yaptırmış. Vay helal. Ulan lüks kuru yemiş mi yaptırıyorsun sen? Öyle takım mı olur lan? Futbol Arena Leverkusen stadyumundayız. Stat tıklım tıklım dolu. Leverkusen Barcelona maçı. Bütün gözler bu maçtaydı. Bu hafta sadece bu maç konuşuldu sayın seyirciler. Sonuç çok merak ediliyor. Van Basten Leverkusen'in yeni transferi, genç yetenek. Çok iş bekliyorlar. O Van Basten bıraktı Ansu Fati'ye. Ansu Fati. Hop al al al. O ne şimdi? O ne şimdi? Hocam orada bir şey yaşandı. Varan alır mısın gülüm? Ver, teşekkür ederim. Varan aldı. Messi bıraktı Rashford'a. Rashford bıraktı Messi'ye. Messi koşar mı? Koş koş, geri gel. Hop tamam. Taca çıktı. Güzel de bir gol atmak istiyorum aslında bu kadroyla ha. Roman'la oynamayı özledim çünkü. Messi bıraktı Ronaldinho'ya. Ronaldinho Neymar'ı gördü. O bıraktık Messi'ye. Harika bıraktık. Messi indirebilir misin Arnold'a? Kimmich girdi araya. Ansu Fati'ye bak. Oo. Kanka Van Basten'i de uzun topla geçiriyorsanız bu arada bırakın gidin ya. Van Basten kaçar mı ya? Hop Alphonso Davies. Kaka'yı gördü. Kaka bıraktı Neymar'a. Neymar'dan önce Pavard. Pavard'ı da çok severim ha. Çok teknik bir oyuncu. Milli takıma çağırırken Benjamin demişler arkadaşlar. Yazmışlar Benjamin. Bu demiş ki ulan kesinlikle Benjamin Mendy'yi çağırıyorlar. Beni çağırmıyorlar. Ben kimim falan. Sonra demişler ki oğlum sensin falan, saçmalama. Öyle bir muhabbet yani. Yani bu da çok şaşırmış. Allah Allah demiş Ronaldinho kankam. Adams. İyi iyi. Böyle garip futbol anıları anlatıyorum. Diyor musunuz? Bu gerizekalı ne diyor diye. Demeyin de. Ayıp da. Anlatıyoruz işte. Patrick Vieira otuz yedi kardeşi var. on yedisi gaspçılıktan alındı. Oo. Varan bıraktı Kimmich'e. Kimi? Çok güzelsin. Neymar'cığım bırakır mısın Kaka'ya? Eyvallah. Kaka bırakır mısın Rashford? Eyvallah. Rashford bırakır mısın Messi'ye? Eyvallah. Bırakamadın gülüm. Ya olmadı, başaramadık. Arnold indir bebeğim. Teşekkür ederim. Varan bıraktı Kaka'ya. Kaka bıraktı Neymar'a. Neymar bıraktı Rashford'a. Rashford Ronaldinho'ya. Ronaldinho Messi'ye. Messi Rashford'a. Rashford çok güzel gördü Neymar'ı. Şut iptal yaptık. Tuttuk. Çektik.
Bir çalım. Neymar. Gerizekalı mısın Kaka? Bıraktı Kimi'ye. Kimi? Neymar. Bak Neymar yarım kalan işini tamamla. Tamam, çaldığın o kalbi yerine koy lütfen. Koyamadın mı? Yazıklar olsun. Kaka nasıl kaçtı o gülüm be? Kaka nasıl kaçtı? Bak. Bak Varan'ı gönderiyorum. Aa, bak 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 bak. Of, şurada kaysak. O da bize orada kayar mı? Alkışlıyorum. Ayakta alkışlıyorum. Adamdır. Hangisi olduğunu bilmiyorum ama adamdır. Sorgulanamaz. Şimdi Messi güzel korner. Hop Kimi kaldır abi. Şşş. Burada kimin kimi daha güçlü diye tartışmayalım kanka. Lütfen. Manuel Neuer. Kaldırdık abi. İndirir misin gülüm? Uç uç uç. Messi. Harika. Kaka. Burada Ronaldinho'yu gördük mü? Gördük. Neymar. Plase geldi mi? Neymar. Neymar. Kaleci Neuer. Neuer'di sanırım. Yanlış hatırlıyorsam arkadaşlar küfür etmeyin. Kimi? Oy. İzle. Şuraya. Şuraya. Ronaldinho Kaka'ya. Olmadı be. Aşağıdan gelir mi Alphonso Davies geldi. Kaka'yı kaçırdık mı? Kaçırdık. Aga be ne hayallerim vardı biliyor musun? Alırız Salah'tan alırız. Kimi? Çok güzelsin. Abi özlemişim lan Roman'la oynamayı. Neymar bıraktı o Rashford'a, Rashford Kaka'ya. Kaka biraz göbekte sırıttı arkadaşlar. Farkında mısınız? Salah'tan önce hemen De Ligt, Alphonso Davies, Neymar al gülüm. Bir çalım. Pavard'ı geçebilir mi? Geçemedi. O zaman Van Dijk'a çift pres yapar mıyız? Yaptık. Top kaybı gelir mi? Yok. İlk yarı bir sıfır bitti. Bizim için yeterli bir skor değil abi. dört şutumuz var. dördü kaleye bulmuş. Bu da demek oluyor ki dört dörtlük insanlarız arkadaşlar. Ve yüzde seksen bir isabetli pas oranımız var. Rakibimizin yüzde elli sekiz isabetli pas oranı var. Tamam, aldığını vurmuşsun herhalde ya. Ha? Saylarovic. Tartışalım bu konuyu lütfen. Ulan Roman'la mı oynasam lan? Çok tatlı bir adam ha. Abi ölü yaprak golü gelir mi ha? Aga be. Aga be. Şuraya alalım. Şuraya. Şimdi. İndirir misin bebeğim? Gel indir gülüm. Bu yazıklar olsun Messi. Attırmam ki. Attırırım ki. Attırdım ki. Hop girmedi ki. Ne yapıyorsun lan? Şşş. Hayırdır aslanım? Bize mi iş koyuyorsun lan? Gel lan sen bizi bahçede gördün bahçıvan mı sandın? Gel. Hadi gel. Messi. Bu topu uzaklaştırırsak pozisyon bizim. Messi bir... Geri zekalıyım ben yemin ederim. Anam anam. Ee, Arnold bırak. Tamam tamam. Kimi harikasın gülüm. Kimi koş. Şuraya görür mü? Rashford'u. Rashford bıraktı Messi'yi. Messi. Ayak ayak. Aha Neymar. Neymar çalım artı plase. He?
Ay çıkamadım. O çok oynaştım, çok oynaştım be. Ver, ver, ver o topu, ver o topu, ver. O topu ver lan buraya. Ver lan topu. Bak Varane'ı geri çekiyorum. Niye? Çünkü ben uyanık bir adamım. Evet. Arnold bıraktı Ronaldinho kankama. Ronaldinho. Rashford'a bıraktı. Rashford Messi'ye. Messi kaldırdı Rashford'a. Rashford bıraktı Neymar'a. Neymar sol ayak. Abi senin zayıf ayak kullanımın dört bu arada ha. Bir falan olsa herhalde taca atacaksın kanka. O top. Aa, şov yapma. Bak. Bana şov yapma kanka. Kimi? Bıraktı Messi'ye. Messi. Ronaldinho'yu gördü. Ronaldinho. Rashford'u gördü. Rashford gidiyor. Rashford kaldırdık. Ee, gördün. Gördün. Öyle şov yapmaya benzemez. Şov yapmaya benzemez kanka bu iş. Yapacak bir şey yok. Hemen oyuncu değiştirelim abi. Kaka var ya çok sırıttı orada da. Şöyle bakalım. Ansu Fati'yi mi alalım? Ben Ansu Fati'yi hiç sevmem orada ha. Aldık. Eyvallah. Cruyff kankam buraya aldık. Ona da eyvallah. Bir de Haaland'ı alalım. Böyle bu türküyü bitiririz. Ama, ama bir ya da birden fazla goller bulmak istiyorum. En azından sonradan aldığım oyuncularımla. Hop geri. Kimi? Ayak koyabilir miyiz gülüm? Gülüm. Gülüm. Kaka. Harikasın. Kaka. Muhteşemsin. Arnold. Tatlı. Çok tatlı. Messi. Kaldırdı Ansu Fati'ye. Ansu indirir misin? Ben bir şey yapmadım hocam. Offside'sa itiraz ederim. Pas atmadım. Ona çarptı. Bana çarptı. Bana geldi. Nefsi müdafadır. Abi bu Türk Ceza Kanunu'nda da bile var ya. Sen kimsin oğlum? Kel hakem. O Cruyff bıraktı kimi he? Kimi? Tamam. Geri zekalı ben. Cruyff harikasın. Haaland bıraktı Messi'ye. Olmadı Van Dijk. Ayak koyarım ama ben. Bir yerde bir şey koymamız lazım abi. Oo. Haaland'ı kaçırdı. Haaland'ı kaçırdı arkadaşlar. Vaziyet alın uzun top bu. Atamadım, atamadım. Hakem canavar ya. Adam gibi kararlar veriyor ya. Kral kral. Şimdi Arnold'cum şöyle inceden. Bu mu yani kanka? Antrenmanlarda deniyorduk o kadar. Bu mu kanka taktiğimiz? Ya Allah aşkına bir git ya. Bir git ya. Kimi? Uy, Cruyff. Uy Messi. Uy Haaland. Kaç Cruyff? Hadi be. Ama ben bu ekiple gol atmam lazım. Arkadaşlar. Arkadaşlar vaziyet alın. Buralar karışacak. İzle. İzle. Cruyff harika. Messi. Haaland. Haaland. Cruyff'u gördü. Cruyff bıraktı Haaland'a. Haaland Cruyff'u gördü. Cruyff gidiyor. Cruyff gidiyor. üç oldu. Olmadı. Olur gibi oldu. Beleşi severim. Beleşi severim abi. Görüyor musun? Adamlar çatır çutur. Ayrıca abi Roman'la oynamayı çok özlemişim ha, haberiniz olsun.
Ronaldo kanka bir top alabilir miyim? Bir şey deneyeceğim. Kanka bir ver, bir ver, bir şey deneyeyim, geri vereceğim. Söz. Ver. Kanka bir ver. Lan ver lan topu. Arnold Messi gör. Messi gör. Harika gördün. Benden biri var mı? Var mı? Hadi bakalım. Cruyff bıraktı Ansu Fati Haaland'a. Haaland Ansu Fati'yi gördü. Ansu Fati Haaland'ı gördü. Haaland gidiyor. Plase'yi bıraktı. dört oldu. Kendimizi alkışlıyoruz abi. Çok tatlı oynadık. Çok müthiş oynadık. İki tane önceki oyuncularımızla, iki tane de sonradan soktuğumuz oyuncularla goller bulduk. dört sıfırlık tertemiz bir galibiyet aldık. Bence muhteşem oldu. on şutumuz var. sekizi kaleye bulmuş. yüzde seksen ikilik isabetli pas oranımız var. İlk yarı seksen birdi. İkinci yarı seksen üçlük isabetli pas oranı yapmışız. Bölü ikiye seksen iki. Kanka bunu da zorlamaya gerek yok ya. Bunu da anlatmayayım kanka. Özel matematik dersi vermek istesem yeni YouTube kanalı açarım. Para kazanırım lütfen ya. Rakibin ise iki şutu var. Biri kaleye bulmuş. yüzde elli sekiz topla oynamış. Zaten yüzde elli sekiz topla oynamıştı kankam. Mükemmel istikrarını korumuş. Harika oynadık. Çok tatlı oynadık abi. Evet, elimize kolumuza sağlık. Bakalım abi derecemiz kaç olmuş? bin üç yüz on iki olmuş. En yüksek takım gücüyle beş bin iki yüz on sekiz takım gücüyle en yüksek overall oyuncularımızla online maçta dört sıfırlık bir galibiyet aldık. Harika oldu. Sizin en yüksek takım gücünüz kaç? Yorumlara yazın. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, açıklamadaki NİMO T V kısmında, açıklamadaki NİMO T V kanalımı takip etmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.